Evet sevgili arkadaşlar, Türkiye haritasını çizmiştik A4 kağıdına kurşun kalemle. Sonra gri kalemle tekrar çizdik, üzerinden geçtik. Sonra harfleri gezdik. Harfleri sığacak şekilde yazalım dedik. Bir hadise karar verdik. Ya hayır söyle ya da sus. Kurşun kalemlerle önce çizdik. Sonra kuru boyalarla, kuru kalemlerle istediğimiz renkte boyadık. Belli olsun diye de kelimeleri ayrı ayrı yazdık. Ya, hayır, söyle ya da sus. Evet. 1, 2, 3, 4, 5 tane kelimeden oluşuyor. Hadisimizi böylece Türkiye haritası üzerine çizmiş olduk. Sizce nasıl olmuş? Bizce güzel. Ben bunları derste de veriyorum arkadaşlar. Yazı şekillerini örnek olarak siz de öğrencilerinize verebilirsiniz. Hoşça kalın. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.